Özel okullar için uygulanan %8 KDV oranı %1'e indirildi. Erken kayıt yaptıran veliler %7 KDV'yi iade alabilecek. Peki iade işlemleri nasıl gerçekleşiyor? Yanıtı haberimizde.
Salgın sürecinde başlayan uzaktan eğitimle birlikte özel okul ücretlerinde indirim yapılıp yapılmayacağı çok tartışıldı. Cumhurbaşkanı kararıyla KDV oranının düşürülmesinin ardından aradaki farkın iadesi gündeme geldi.
50 bin liralık bir eğitimde normalde %8'di katma değer vergisi, 4 bin liraydı. 4 bin lira ödendi. Şimdi ne oldu? %1'e düştü. Dolayısıyla 50 bin lira üzerinden 500 liraya düştü. Aradaki fark ne kadar? 3500 lira. Dolayısıyla veliye 50 bin liralık bir eğitim düşünürsek 50 bin lira üzerinden 3500 liranın ödenmesi gerekir.
Velilerin aklındaki soru iadenin nasıl yapılacağı.
Fatura düzenlenmediyse okulun bu %7'lik farkı, yani %1'den 50 bin liranın katma değer vergisi 500 lira olur. 3500 lirayı veliye iade etmesi gerekiyor. Eylül'den itibaren düzenleyeceği faturaları o şekilde düzenleyebilir.
Kesilen faturalar içinse düzeltme yapılması gerekiyor. Özel Okullar Birliği'nin verilerine göre fatura kesilen ödeme oranı %2.
Okulun faturasını düzeltip ilgili dönemdeki katma değer vergisi beyannamesini düzeltip hesapladığı katma değer vergisini azaltıp 3500 lirayı yine veliye ödemesi gerekiyor. Gelir İdaresi Başkanlığı mutlaka kolaylaştırıcı bir düzenleme yapacaktır.
Taksitle ödeme yapan veliler KDV iadesini toplu alabilecek. Yemek ücretlerinde de %7'lik iade yapılacak. KDV indirimi 1 Eylül'de başlayıp 30 Haziran 2021'de sona erecek.